Bravo kuşlar, bravo. Bravo kuşlar, bravo, iyi. Bravo kuşlar, bravo. İyi kuşlar, iyi. Değil mi? O para bolluğu nereden geliyor? Sor bakalım. Bravo bak. Bu bereket nereden geliyor bak. Bereketsizlerin canı cehenneme. Bravo kedi. Bravo kuşlar bak. Para sıkıntısı çekenlerin canı cehenneme. Daha çok sıkıntı çeksinler. Bize ne? Bravo kediler. Bravo kuşlar, anladın mı? Hoppa. Bravo kuşlar, biraz da doğruları konuşalım. Orospu çocuklarına yardım edeceğimizi. Değil mi? Bravo kuşlar. Bravo kedi, oldu mu? Bravo kuşlar. Bak. Hop, yiyin yiyin. Şunu da açalım şöyle. Şöyle. Al, alırsın torbayı, hop. Dökersin. Ha. Oldu, bitti. Hop, bravo. Hoppa. Kolay baba. İyi. Millet açmış da, millet asgari ücretliymiş de kan ağlıyormuş. PKK'lar siktirsin gitsin. Bravo, oldu mu? Milletin pişlerini, keyfini bekleyecek halimiz yok. Bravo kuşlar. Bravo, oldu mu? İyi kuşlar, iyi. Bizim bereketimiz bize yeter. Bravo, oldu mu? O piçler düşünsün. Piç veletler. Oldu mu? Bravo ha. Olay bu. Thank you very much. <laughs> Her koyun kendi bacağından asılır. Her orospu çocuğunun Allah belasını versin. Bravo. <laughs>